Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana dolamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana dolamışsın. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olsaydı ağzım dilim, keşke seni demeseydim.
Cümleten selamünaleyküm.
Lal olsaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim.
Hepinize hayırlı iftarlar arkadaşlar. Vallahi iftar vakti yayını açtık ama Siirt seyahatin otobüsü yok ki sevgili kardeşim. Olsa çekeceğim de. Vallahi yok. Eyvallah, sağ olun. Sen nasılsın Aykut'cum?
Yar o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı?
Açacağım arkadaşlar birazdan, kamerayı da açacağım.
Kız o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı?
Kadir'cim hoş geldin. Aleykümselam. Forever Gamers hoş geldin.
Gidip de ya dele vardın, gönlüm buna dayanır mı?
Hasan'cım, ooo Kral Hasan hoş geldin.
Gidip de ya dele vardın, gönlüm buna dayanır mı? Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olsaydı ağzım dilim, keşke seni demeseydim. Lal olsaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim.
Siirt yok ki vallahi. Siirt olsa gideceğim de Siirt yok.
Çok mu fazla? Tamam. Hemen ayarı çekelim. Hemen.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz.
Şöyle bir...
Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan, uyan derin uykudan. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz.
Tamam, iftara gidenler gider arkadaşlar. Biz devam ederiz. İftardan sonra nasıl olsa iftar 20 dakika falan sürüyor.
Uyan sunam uyan, uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden.
Hadi otobüs kalkıyor, hadi bakayım. <laughs>
Bilmez halimden uyan sunam derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan.
Haydi bakalım, hayırlı yolculuklar ve aa bir dakika, oyunun şeyini %400'e götürelim ya. Bir saniye beyler. Ha, yüksek seviyede mi zaten?
Bunca diyar gezdim gözlerin için. Niye küstün bana el sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için.
Yolcu kamerasını alalım değil mi? Yolcu kamerası güzel de. Hakikaten durun bekleyin, bir yolcu kamerasını alalım ya.
Niye küstün bana el sözü için? Dilerim Mevla'dan sızlasın için. Uyan sunam uyan, uyan derin uykudan.
Öteki taraf nasıl gidiyordu? Ha şöyle.
Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam uyan, uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden.
Şöyle iyi değil mi?
Hiç kimse bilmez halimden, uyan
Böyle mi iyi? Yoksa çok mu oldu ya bu?
derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam.
Abi bu otobüs yalnız çok hızlı ha, size değil mi? Harbiden çok hızlı bu otobüs. Abi fena hızlı bu. Nereden çıkacağız? Ha, buradan çıkacağız. Çok hızlı otobüs bu ha. Ne oldu lan? Otobüs kaldı burada. Otobüs kaldı beyler. Ha, şöyle gideceğiz biraz. Ha, kaldık burada. Sıkıştık. Ha, sıkıştık burada ha. Sıfır otobüs çiziyoruz beyler şu anda, bir saniye. Heh.
Kirpiklerini ok eyler, vur sineme öldür beni.
Vallahi yayın devam eder de bu niye sol tarafı göstermiyor?
Kirpiklerini ok eyler, vur sineme öldür beni.
Çok kötü bir tabela şekli var ha.
Bıktım dünyanın tadından, vur sineme öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni.
Aga buradan kullanılmıyor bu otobüs.
Bıktım dünyanın tadından, bu sineme öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni.
Telifliyiz vallahi. Telifli gidiyoruz bugün.
Bıktım dünyanın tadından, bu sineme öldür beni.
Vallahi yol süper de. Bu bölümden kullanmaya alışık değilim ben fazla. Hiç tabela da yok piyasada. Işıklandırma da yok. Vallahi zifiri karanlık. Bu arada beyler şey neydi ya? Bu silecek ne? Hangi tuştu? Unuttum ben. Ha beyler? Silecek hangi tuştu?
P miydi?
Yoktur aleme minnetim, yanında var mı kıymetim?
Heh, P'ymiş doğru. Abi bu otobüs çok hızlı gidiyor yalnız ya.
Yoktur aleme minnetim, yanında var mı kıymetim?
Acayip hızlanıyor bu otobüs.
Eğer satmaksa niyetin, vur sineme öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni.
Oğlum önümü göremiyorum lan. <laughs> Nereden gideceğiz lan? Durun bir dakika.
Eğer satmaksa niyetin, vur sineme öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni.
Şırnak. Tamam tamam buldum buldum. Vallahi billahi Beydağı Turizm'le gidiyoruz beyler ona göre ha.
Eğer satmaksa niyetin, vur sineme öldür beni.
Malatya Beydağı Turizm. <laughs> Uzunlar açık zaten ya. Baksana uzunlar bu kadar ha. Bu kadar uzunlar. Fazla Allah şimşekler çakıyor valla. Fena bir yol burası ha. Allah yardımcımız olsun. Beyler önümüzü göremiyoruz ha. Size bir şey diyeyim mi? <laughs> Zifiri karanlıkta. Allah'tan arada sırada Allah'tan şey çıkıyor ha. Şimşek çakıyor da kurtarıyoruz biraz.
Bülbüller özlermiş gülü, perişan beklerim yolu.
Oğlum durun lan durun. Gireceğiz bir yere ha.
Bülbüller özlermiş gülü, perişan beklerim yolu. Unuttun beyhani kulu, vur sineme öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni.
Kamera yok biliyorum, birazdan açacağım. Dur bir dakika. Şu karanlık yollardan bir çıkalım açacağız. Abi yollar acayip ya. Lan insan biraz daha uzun far yapardı şuna ya.
Unuttun beyhani kulu, vur sineme öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni.
Bunun farları fazla iyi yanmıyor beyler. Vallahi ya insan biraz daha uzun kamera yapar, şey yapar.
Unuttun beyhani kulu, vur sineme öldür beni.
Far buna ya. Abi şu hale bak, arabalar bizi solluyor ha. Bu ne iştir lan böyle? Bu ne lan, deniz sesi geliyor. Allah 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 Allah. Oğlum biz nasıl bir yola çıktık ya? Biliyorum Kadir, biliyorum. Kamera yok biliyorum. Birazdan açacağım kamerayı. Birazdan açacağım Kadir'cim. Durun aga, burası tehlikeli bir yol ya. Ulan hiç aydınlatma yok vallahi. Nasıl gidiyorum be Allah bilir bir ben bilirim. Uzun farlar da zaten. En uzun bunlar.
Ulan oğlum durun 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 durun. Uzun farda, uzun farda. Baksana bak bak. En uzunu bu, görüyor musun? Bak bak. Bak bu kısa, bu uzun. Görüyor musun? Bak kısa, uzun. Aynen aynen. Dingilli bu beyler. Allah. Allah Allah. Efkarlı şarkılar. Oğlum nasıl bir yola girdik biz lan? <laughs> Vallahi billahi. Oğlum durun lan durun. Burası nasıl bir yoldur lan böyle? Uzun farlarda beyler. 50 kere dedirtmeyin bana. Şu anda en uzunda. Şu anda en uzunda bak. Kısa bu. Bak uzun bu. Kısa bu. Gördünüz mü? Aleykümselam, hoş geldiniz beyler. Abi keşke gündüz yolculuğu mu yapsaydık biz ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Vallahi sabah birazdan olacak herhalde. Bir dakika, Allah uçmayalım bir dakika. Heh tamam. Ara sıra şimşek çakıyor da yolu görüyoruz. Lan oğlum devireceğiz otobüsü. Durun bir dakika. Allah tır geliyor. Allah. Allah dedim. Bir saniye. Aleykümselam, hoş geldiniz beyler. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yayına like atarsanız sevinirim bu arada. Aga yolu görmüyorum ki ya. Zifiri karanlık ya. Bizim motor arıza verdi. Hadi. Çalış lan. Yolculuk vallahi sorma. Hakkari'den çıktık. Şırnak.
Vallahi reis kaza yaparsak bu kez hakikaten kovacak firma. O değil de bu 1.40'ı yükledim. Hani fiziki görüntüler daha iyiydi abi. Burada göz gözü görmüyor ya. Bu nasıl olacak bu iş?
Mevlam ayrılık vermesin. Gökte uçan kuşa Leylam,
Aga şimşek çakınca güzel aydınlatıyor ortalığı da. Biraz ileriden sağa gireceğiz herhalde. Oğlum farlar hiç göstermiyor ki lan. Bu nasıl bir fardır ya? Teyze vallahi sormayın, iyidir Allah'a şükür. Yarın bayramlaşacağız teyzeyle. Aga biz nerelere geldik bilmiyorum vallahi. Oğlum farlar hiç göstermiyor lan. Durun beyler, bu gece vakti kullanılmıyor bu otobüs. Ben şunu gündüz moduna alayım bir ya. Bir dakika.
Yarden ayrı kalmak
Ne oldu lan böyle? Birdenbire. <laughs> Aynen. Şimdiden bayramımız mübarek olsun beyler. Yarın yine görüşürüz inşallah. Görüyorsunuz mu beyler? Şimdi sis bastı. Yarın bayramlaşırız arkadaşlar yarın. Yarın bayramlaşırız. Şimdiden ama hayırlı bayramlar.
Böyle zulüm gelir garip başa Leylam, gelir garip başa Leylam.
Fizik modunu mu? Nereden başlayacağız? Bir dakika. Fizik modunu nereden seçeceğiz? Söyleyin bana, hemen seçeyim. Nereden seçeceğiz? Dingilli, aynen aynen. Nereden seçeceğiz? Nereden seçeceğiz?
Beyler nereden seçeceğiz fizik modunu? Bilen var mı? Reis mod bölümü var ya oradan işte. Dur bakalım. Mod bölümü nerede, mod bölümü söyle bakayım. Mod bölümü nerede? Bir söyleyin. Mod bölümü nerede?
Ömür denen hazin yolda, yürüyorum dalgın dalgın.
Nerede mod bölümü? Yaparız abi reis, onu da yaparız.
Değmiş gibi eriyorum dalgın dalgın.
Nereden seçeceğiz?
Sabah yeli değmiş gibi eriyorum dalgın dalgın.
Kadir sen bilirsin. Fiziki modu nereden seçeceğiz? Profil değiştir demiş.
Sabah yeli değmiş gibi, sabah yeli değmiş gibi
Tamam dur şimdi geliyor şimdi bir saniye.
dalgın, eriyorum dalgın dalgın.
Açılsın bir. Evet mod bölümü burada. Şuraya mı basacağız? Mod yöneticisine mi? Mod yöneticisini tıkladık reis. Sonra nereye gireceğiz? Hangisi? Fizik mod var diyor. Fizik mod nerede reis? Baksana burada Türkiye map. Bak.
Bilinmez deryanın dibi,
Fizik modu mu? Nereden bu? Bak.
Bir şey
Wellpack, Special.
gibi arıyorum dalgın dalgın.
Şunları kaldıralım. Şu şey değil.
Yitirmişler gibi
Fizik modda mı indireceğiz? He. Link nereden bulacağız abi fizik modu buna göre? He. Anladım tamam.
Bir şey yitirmişler gibi, bir şey
Tamam aga onu o zaman indiririz sonra.
gibi arıyorum dalgın dalgın, arıyorum.
Aleykümselam Burak'cığım hoş geldin. Hoş geldin. Bu ne lan? Tamam. İndiririz onu. Aynen aynen kamerayı birazdan açacağım.
Yoksulum bile bile, yoksulum bile bile, işte bundan düştüm dile, kucaklaştım toprak ile, çürüyorum dalgın dalgın, kucaklaştım toprak ile, çürüyorum dalgın dalgın, çürüyorum dalgın dalgın.
Beyler hadi iftarınızı yapın. Hadi iftarınızı yapın, bu şekilde beklesin. 15 dakika sonra devam edelim, olur mu? Tamam mı? Bu şekilde beklesin arabamız.
Kucaklaştım toprak ile, kucaklaştım toprak ile, çürüyorum dalgın dalgın, çürüyorum dalgın dalgın.
Hadi bakalım herkes iftarına. Haydi afiyet şeker olsun. Haydi herkes iftara. Yok yok, yayın bu şekilde açık kalacak. Siz gidin gelin hadi bakalım.
Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley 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 yar, diley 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 yar,
Trafik tıkandı vallahi, hadi. Siz iftara haydi.
Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş?
Hem bekleyin, ben bir yayını yenileyim arkadaşlar. Bir saniye. Ben yayını yeniliyorum arkadaşlar. Tamam.